Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Selamun aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Kıyamet Suresi. Feiza bariqal basar. Gözler kamaştığı zaman. Ve hasafel kamer. Ay tutulduğu zaman. Ve cumi'a şemsu vel kamer. Güneş ve ay bir araya getirildiği zaman, ay tutulduğu zaman, ay tutulup karardığı zaman diyenler olmuş. Güneşte ay bir araya getirildiği zaman, yegulul insanu yevme izin eynel mefar. İnsanoğlu diyecek ki, yegulul insanu, insanoğlu diyecek ki, yevme izin, işte o gün, yegulul insanu yevme izin, insanoğlu o gün diyecek ki, eynel mefer. Kaçış nereye? Gidiş nereye? Kella la vezar. Hayır, sığınacak hiçbir yer yoktur. İlâ rabbike yevme izinil mustakar. Bugün varılacak yer Rabbinin huzurudur. Ondan başka sığınacak, kaçacak, huzurunda durulacak hiçbir yer yoktur. Yunebbe'ul insanu yevme izin bima kaddeme ve akhar. Yunebbe'ul insanu yevme izin. O gün insana haber verilir. Bima kaddeme ve akhar. Takdim ettiği, yani işlemiş olduğu şeyler ve akhar ve tehir ettiği, ihmal ettiği, yapmadığı şeyler. O gün insana önden yolladığı şeyler, takdim ettiği şeyler, amel ve hareketleri ve geri bıraktığı ne varsa hepsi haber verilecektir. Belil insanu ala nefsihi basira. Daha doğrusu insan bizzat kendi nefsine şahittir. Velev elqa meazira. İleriye mazeretler sürmüş olsa bile la tuharrik bihi lisaneke lita'cele bih. La tuharrik bihi lisaneke lita'cele bih. Burada hitap Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'adır. Cebrail Aleyhisselam kendisine vahiy getirdiği zaman Peygamber Efendimiz hani bu vahyi tekrar etmeye çalışıyordu. Yani dilini hareket ettiriyordu. Hani unuturum falan diye sonradan. Ama e, Cenab-ı Hak la tuharrik bihi lisanek, yani bu vahiyle sen e, dilini hareket ettirme, lita'cele bih. Buna, buna aceleci davranarak e, dilini hareket ettirme. E, İnne aleyna cemahu ve Kur'anehu. Yani o vahyin toplanması, bir araya getirilmesi ve Kur'anehu, onun okunması bize aittir. Onun kalbine yerleştirilmesi, korunması, hıfzedilmesi tamamen bize aittir.
فَاِذَا قَرَأْنَاهُ فَاتَّبِعْ قُرْآنَهُ. Biz okuduğumuz zaman sen onun okunuşuna e, tabi ol. Biz okuduğumuz zaman onun okunuşuna tabi ol. Sümme inne aleyna beyane. Onu beyan etmek de bize aittir. Onu açıklamak da, hakkıyla açıklamak, beyan etmek de bize aittir. Kella bel tuhibbunel acile. Yok, hayır. Siz çarçabuk geçen bu dünyayı, yani peşin olanı, acil olanı çok seversiniz. Ve tezerûnel âhire. Ahireti ise terk edersiniz. Vucuhun yevme izin nâzira. O gün bir takım yüzler vardır ki apaydınlıktır, terü tazedir. İlâ rabbiha nâzira. Rabbine bakmaktadır. Ve vucuhun yevme izin basira. O gün bir takım yüzler de vardır ki asıktır. Zanneder ki tezunnu en yuf'ale biha fakira. Zanneder ki bununla bel kemikleri unufra olacak. Yani bel kemiklerini kıran bir felakete uğratılacaklarını zannederler veya anlarlar, bilirler. Zan işte bazen de e, kesin bilgi anlamına gelir yani. Burada e, artık e, başlarına gelecek kesin hakiki gerçeği göreceklerdir. Tezunnu en yuf'ale biha fakira. Onlar bellerini, bel kemiklerini kırıp unufra edecek felakete uğrayacaklarını anlarlar. Kella izâ belagatit terâki. Hayır, ne zaman ki can boğaza gelir, yani köprücük kemiğine dayanır. Hayır, gözünüzü açın, uyanık olun. Agah olun, uyanık olun. Gözünüzü açın. Ne zaman ki can köprücük kemiğine dayandığında men rak denilecek ki kim bunu tedavi edecek olan, iyileştirecek olan. وَظَنَّ اَنَّهُ الْفِرَاقُ. O can çekişen hakiki bir ayrılış olduğunu anladı. Ve zanne bildi. Ve zanne bildi, anladı. Ennehu'l firak. İşte bunun gerçek bir ayrılış, hakiki bir ayrılış olduğunu anladı. Vel teffetis sâku bis-sâk. O gün ayak ayağa, bacak bacağa dolaşır. İlâ rabbike yevme izinil mesâk. O gün sevkiyat, yani varılacak yer sadece Rabbinin huzurudur. Rabbin. Fela saddaka ve la salla. O Peygamber aleyhisselamı veya Kur'an'ı tasdik etmemişti. Ve la salla, namaz da kılmamıştı. Velakin kezzebe ve tevella. Fakat yalanlamış ve yüz çevirmişti.
ثُمَّ ذَهَبَ اِلَى اَهْلِهِ يَتَمَطَّى. Sonra da kasıla kasıla sanki iyi bir iş yapmış gibi böbürlene böbürlene, çalım sata sata ailesine, ehline dönmüştü. Ama şimdi huzura geldiği zaman o yalanlamasından, o yüz çevirmesinden, o çalım sata sata ailesine dönmesinden artık eser kalmamıştır. Hakiki gerçekle, hakiki e, hükümle karşı karşıya kalmıştır. Tarık, kapı çalan demektir. E, geceleyin gelen, şiddetlice vuran anlamlarına gelir. Burada bir yıldızın adı olarak geçmektedir. وَالسَّمَاءِ وَالطَّارِقِ. Göğe ve Tarık'a andolsun ki وَمَا أَدْرَاكَ مَا الطَّارِقُ. Tarık'ın ne olduğunu sana bildiren nedir? Tarık'ın ne olduğunu sen nereden bileceksin? En-necmu sâkib. O ziyasıyla, yani ışığıyla karanlığı delip geçen bir yıldızdır. O karanlığı delen bir yıldızdır. İn kullu nefsin lemma aleyha hafiz. Hiç kimse yoktur ki üzerinde bir koruyucu bulunmasın. Felyanzuril insanu mimme hulik. İnsan neden yaratıldığına bir baksın. Hulika min ma'in dafik. O atılıp dökülen bir sudan yaratılmıştır. Yahrucu min beyni sulbi ve teraib. Bu su bel ile kaburga kemikleri arasından çıkar. Ee, insanoğlu bel ile kaburga kemikleri arasından atılan bir sudan yaratılmıştır. Yani meniden yaratılmıştır. İnnehu ala rac'ihi lekadir. Şüphesiz Allahu Teala onu öldükten sonra da tekrar diriltmeye gücü yeter. Nasıl ilk başta hiç yokken onu yokluk aleminden varlık alemine getirmişse Cenab-ı Hak, öldükten sonra da onu aynı şekilde tekrar o eski haline, onu yeniden yaratmaya, yaratmaya, diriltmeye gücü yeter. Yevme tüble serair. Yevme o gün tüble serair. Bütün sırlar ortaya çıkarılır. Fema lehu min kuvvetin ve la nasir. Artık o gün insan için ne bir, bir güç, kuvvet ne de bir yardımcı bulunur. Ve semâi zâtir rac'. Dönüş sahibi olan göğe, dönüşlü gök, yani dönüp dönüp yağmur yağdıran yahut yerden buharlaşmak suretiyle aldığı suları tekrar yağmur olarak yere geri gönderen veyahut da döne döne başlangıç noktasına tekrar dönen gök cisimlerine işaret eder. Vel ardı zâtis sada.
Ee, yarık yarık çatlamış yere andolsun. Yani o nebat ile yarılan yere de andolsun ki e, innehu lekavlul fasl. Muhakkak ki bu Kur'an hak ile batılı ayırt eden kat'i bir kelamdır. Ve ma huve bil hezl. O boş bir söz değildir. Asla boş bir söz değildir. Bir şaka değildir. İnnehum yekidûne keyde. Hakikatte onlar hileler, tuzaklar kurarlar. Ve ekidu keyde. Cenab-ı Hak buyuruyor ki ben de tuzaklar kurarım. Yani vallahu hayrul makirin. Tuzak kuranların en hayırlısı Allah Teala'dır. Ben de onlara tuzak kurarım. Mekir de tuzak demektir. Femehhilil kafirine emhilhum rüveyda. O kafirlere biraz mühlet ver. Onları biraz geciktiriver. Femehhilil kafirine emhilhum rüveyda. Habibim, Resulüm, sen o kafirlere biraz daha mühlet ver. Yani biraz daha geciksinler. Biraz daha dünyada yapacaklarını yapsınlar ki bizim onlara azabımız hak olsun. Sadakallahul azim ve bellana Rasulul kerim ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Selamun aleyküm.